Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Lahana bahçemize gidiyoruz arkadaşlar. Lahana alacağız. Bugün yine sisli, dumanlı bir hava var. Bir iki gündür böyle arkadaşlar. Bundan sonra da inşallah kar yağacak.
Buradan geçtin mi kapatırsın orayı, yukarıdan çıkarıp daha buradan. Hı.
Ha, bu küçüklerden almayacaksın.
Yok, küçükler büyüsün mü? Onlara bir şey olmaz. Büyükler şimdi şey yapacak ya.
Bunlar çok güzel ama ha.
Onlar güzel tabii ki, onlar güzel olur.
Ne sarmalık böyle var ya.
Allah inşallah biraz daha yaz başı.
Alt yapraklarını biraz alsan.
Alt yapraklarını kırarık ama bir daha eğer hava bozarsa açtığı zaman inşallah. O şimdi bir şey olmaz.
Evet.
O zaman açtık mı? Ben bunlardan keserek alacağım.
Niye?
Biraz keserek alacağım. Bir yemeklik. Bir yemeklik da şey, bir sarmalık da toplarım. Şimdi hava şey oldu da. Şöyle bir zaten iki tane daha alsam
Fadime ablaya da keselim mi bir iki tane?
yaz başı şey olmayır. Bir bize alalım da.
Evet. Bayağı varmış burada ya.
Var ya, onlar şimdi bir anda hepsi oldu mu?
İki tane yeter öyle belki değil mi? Bir tane de
Yani onlar yok. Bunlar yeter. Şimdi bir, bir de sarmalık toplayacağım.
sarmalı kırarak değil mi?
Onlar yaprak yapraklarından alayım.
Aşağıdan yukarı al istersen.
Aşağıdan böyle şöyle yanmışlar herhalde. Öyle görünüyor zaten. Bunu kırmamış acaba. Onun için şey değil. Taze değil. Şimdi bakarsın kar gelir.
Kar yağmadan önce alalım değil mi?
Alamadık. Kar yağdı insan alamadı mı da. Aklı lahanalarda kalıyor niye almadık diye. Bunda bit olmuş. Hem de çok olmuş. Ha. Şu yapraklarında var ama aldığımda yok.
Aleykümselam. Sağ olasın.
Yastıklarımı alayım mı? Aşağıdan genelde gidelim.
Aşağıdan yeter.
Aha bak burada lahana doruk atmış.
O ne?
Şeyler, ıspanakları.
Ya o niye öyle hava?
Bu,
Öbürü az. Bir çekeyim onu şöyle.
bu doruk atmış, o da herhalde doruğa hazırlanmış.
Öyle mi? Doruk bu atmış ha.
Ha bu bak çiçek, aha çiçeğe görünmüş.
Havalar sıcak gitti ya.
Yaz, yaz geldi. Bu da galiba getirecek ama bu
Yok, o farklı bir şey herhalde.
evet, öyle olduğuna göre sen
Kelem azması mı acaba?
kelem azması, aynen onlar zaten kelem azması. <clears throat> Karışık bu.
Bak hiç iyi olmadı bu şeyler ya.
Onlar şimdi tabii soğuktan olmadılar. Onlar geciktiler.
Evet.
Onlar düzeltirseler sıcakladı mı güzel olur. İnşallah onlar da havanın şeyinden doruk getirmeyseler sonra güzelleşiyorlar. Güzelleşmeseler artık yapacak bir şey yok. Normalde güzel olur. Burada dursun, o ki aşağıdan gideceğiz. Ben elime toplayayım.
Bak bunlar bile yine soğuktan yanmışlar. Bak bunlar soğuk.
O yanmış mı acaba?
Tabii bunlar soğuktan olmuş böyle. Hava soğuk yine etkilemiş. Ne kadar havalar iyi gitse soğukta etmiş. Ha burada bak bir tane daha yine kökü kaybolmuş.
Çürümüş he mi kök?
Ya böyle zaten yazın çok oldu. Dedim hepsi olacak ama çok şükür olmuyor. Aslında yeter ki sarmalık olur mu? Evet, çok güzel baksana. Aha, bunlar hep doruğa hazırlanmış. Yani yukarıda artık
Tamamdır değil mi?
Tamam. Fazla fazla. Şimdi hava açtığı zaman ha burayı aslında orada yukarı, ot da yukarısını keserik zaten.
Belleyeceğiz değil mi burayı? Patates mi?
Burayı patates ederik. Bu yukarıya çıkmazdık. Şu lahanadan altını, ıspanaklardan üstüne bu arayı patates yapar.
Burada yumuşaktır ha, yumuşağa benziyor.
Burası güzel olur zaten.
Şimdi yani.
Burayı patates yaparız.
Bir günde belleyebilir miyim acaba?
Bellersin bellersen bir günde de. Belki traktöre mi sürdürsek burayı bu sene havasını, ama traktöre sürdürdün mü de tam hepsini sürdürmen lazım.
Tabii.
Ispanaklar bunlar sararmış. O seyrek olan yerler sararmamış.
Nasıl?
Seyrek olan yer öyle sararmamış. Çok olan yer daha çok sararmış.
Onlar da oraya koyuyor değil mi?
Biraz unutacağım yani. Daha dolmadı aldığı kadar.
Evet, yine bugünkü rızkımızı aldık inşallah. Rabbime şükürler olsun.
Daha burada otlar çıkmadı ama bak otlar bile şey. Havalar sıcak gitmiş ama otlar hep sarı sarı olmuş.
Evet. Ama gece soğuk oluyor da. Ondan. Değil mi?
Belki ondan olmuştur aynı. Havalar sıcak dedik ama bahçede ot olmamış.
Bu aşağılara da bir bakalım durum nedir oralarda.
Ha, buralarda biraz acı marullar çıkmaya başlamışlar.
Burası niye açılmıyor? Lahanaları aldın değil mi?
Aynen, çok da güzel.
Gidiyoruz mu abi aşağı?
Aşağı gideceksek bunları bırakacağım. Bunları bırakayım da.
Sırgan var mıdır acaba toplasak?
Çünkü
Dün topladık ama
burada bir yanda vardır belki ama şimdi toplamaz.
kar yağar üstlerine. Oralarda vardır belki. Gidelim mi oraya?
Kar çıktığı zaman daha toplarız.
Ha böyle gidelim bakalım.
Bir bakalım da. Varsa yengem geldiği zaman hava açık olursa inşallah ona toplayacağız yine öyle değil.
Bak soğuk oldu oradan bile belli hava.
Ne de sırganlar
He, ısırganlar.
Yani sıcak olsa sırganlar çabuk büyür de.
Evet, ana burası mesela.
Aha burada güzel var bak.
Bak ne güzel olmuş bunlar. Vay be.
Evet, burası çok, çok güzel.
Oo. Bir, bir yemeklik vardır ha.
Burayı toplarız. Yengemler geleceği zaman aynen.
Gerçekten süper ya. Ama kar yağarsa ya.
Kar yağarsa bir şey olmaz da buz, buz yaparsa kar çıktıktan sonra olsun yine gelir arkadan kökleri orada.
Ee, yakın gelecekse toplardık da.
Yakın ne zaman gel, gel, ne zaman geleceğini bilmiyorum ki aynı.
Belli değil ki ne zaman geleceği.
Şimdi da buralarda güzel var. Bak buralarda aşağı şeyler de buralar güzel.
Sırgan var ya buralarda.
Yukarılar daha soğuk oluyor ya, burası daha sıcak olduğu için.
Ya o şeyde budanması lazım. İhlamur.
Sen bunu budayacağız. Bak erik, bu erik kırılmış değil mi şimdi mi?
Erik. Eriği kesecektik, unuttuk.
Bunu şey, şey yaparız da budarız keser.
Yok yok, bu keseceğiz.
Ha?
Keseceğiz.
Bakın.
Hı hı.
Fındıklar tutmuş mu acaba?
Bak onlar şey yapmaz ama ha bu araya şuraya deviririz bunu. Ha buraya.
Ha bu fındığı kırmadan ha buraya düşse
Aha. Önce ha onu bağlarız mesela berişi çatalı buraya. Ama buraya ha buna vuracak.
iplen mi?
Ee,
O zaman iplen olursa yanında birisi olması lazım.
gerçi o olduğu gibi oraya da düşer.
Öyle değil, bu sanki yukarı düşer gibi görünüyor.
Aha.
Ha buraya düşer gibi görünüyor.
Bak bura. Oradan mı gideceksin?
Sırgan yanlış yerde aramış ki.
Niye buralarda da var he mi?
Ha buralarda çok güzel sırganlar. Ha bunu da çekeyim boş gideceğim.
Onu bırak boş.
Niye ana gidelim ha burada bir şey olmuyor. Oraya atayım.
Ha buraya at, burada dursun. Sonra arabayla falan geldik mi götürür. Eroyu kestiğimiz zaman.
Aha.
Evet arkadaşlar, bugün geldik.
Kadarlık oldu.
Bahçemizden lahana aldık. Ufak bir de fındık bahçelerini şöyle bir gezelim dedik. Güzel orman menekşeleri de hava sıcak olduğu için açmış.
Çok güzel.
Burada da sırgan var değil mi?
Çok güzel var orada.
Aha. Orman menekşelerinin içinde şöyle muhteşem.
Buralarda aha bak bu çiçekleri yakından çek. Çok güzel görünüyor.
Yakından söylemişti değil mi bir arkadaş takipçimiz?
Evet.
Şöyle şuraya doğru gideyim, onları yakından çekeyim. Evet arkadaşlar, bunlar orman menekşeleri.
Bunların dibinde şey var mı şimdi acaba o patateslerinde? Bir bakalım mı?
Bilmiyorum.
Olması lazım. Bunlar patatesten olurlar hep. Bak.
Evet. Onlar çok faydalıdır işte ama.
Bunlardan tabii bunlar çok ilaç yapıyorlar. Bunlardan da sanki öyle duymuştum daha eskilerden.
Evet.
Aslında bunlardan saksıya dikmek lazım. Güzel değil mi? Bu evde oldu mu sürekli açar bence.
Olsun. Bilmiyorum ki.
Bir tane denemek lazım bunlardan. Ben çok bu şu yeşilini bile çok seviyorum bunu. Evde Neydi adını hep unutuyorum onun. Var ya bir tane. Öbür çiçeğin adı neydi?
Ne? Menekşe mi? Normal menekşe.
He, menekşe işte onun evde olanı var. Aynı bu da onun gibi bak.
İlaç.
Çok güzel. Bir tane ben bundan dikeceğim valla. Saksısını hazır edeceğim. Alıp dikeceğim.
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.